Efendimiz evde nasıldı? Ayşe annemizin verdiği çok güzel bir örnek var. Resulullah bize emretmezdi buyuruyor. Evinden hiç kimseye emretmezdi. Şimdi emir deyince biz getirir misin, götürür müsün? Biraz hani bu Osmanlı'nın son dönemindeki İstanbul Türkçesinde vardır böyle. Ee, rica ediyorum.
Emretmezdi, rica ederdi.
Rica ederdi yani, rica ediyorum. Böyle olunca mı acaba Efendimiz böyle mi derdi? Hayır. İçinde ister kibarca söylemiş olsun, ne olursa olsun direkt bir emir Efendimiz hiç kullanmamış. Peki bir şey istememiş mi? Evet istemiş. Ayşe annemiz örnek veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını isteyecek. Bize şöyle derdi. Ayşe, hava soğuk mu? Hırkamı giyineyim mi? Diye soru sorardı. Biz de anlardık ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını istiyor. Yani neresinden baksan oradan bir zirve dağ çıkıyor yani.